Raku yönteminde maskeleyerek oluşturduğumuz desen yüzeylerinin raku sırıyla kaplanmaması büyük bir şans. Dereceyi ve fırın rejimini çok iyi ayarlamamız gerekiyor bunun için. Raku sanatı 16. yüzyılda Japonya'dan başlamış, günümüze kadar çeşitli sanatçıların yorumlarıyla gelişmiş, reçetelerin sürekli geliştirilmesiyle etkilerinin arttırıldığı çok güzel, artistik bir sırdır. Anlamı neşe, sevgi ve yekliktir aynı zamanda. Ne yapıyoruz? Aslında temel olarak metal oksitlere doyurulmuş, alkali oranı yüksek bir sır teknik anlamda. Fakat uygulaması biraz zor. 900-1000 derece aralığında ısıtılan fırından ürünleri özel maşalarımızla alıp yanıcı bir ortama koyuyoruz. İşte gazete ve talaşla redükte ediyoruz. Dumana boğulan sırın içerisindeki oksijen kaynağını tükettiğimizde metal oksitlerin etkisini alıyoruz ve bu cam içinde gerçekleşen bakır parlamalar, işte kobalt etkileri gibi bize çok şahane, eşsiz bir sunum yapıyor. Güzel sanatlarda tanıştım Raku tekniğiyle. Bir Raku sempozyumunda asistanlık yaptım 2011'de. Etkisi altında kaldım. Zaten çok bağlayıcı bir şey. Sürprizlerle dolu. Hiçbir fırının sonucu birbiriyle aynı değil. Bu sürprizler ve tahmin edilemez sonuçlar sizi kendisine bağlıyor. Olayın teknik kısmına yatkınlığım da reçeteleri geliştirmeme sebep oldu derken bugünlere geldik. Raku sanatını akademik çevre mutlaka biliyor ama sanatsal çevrede sadece özel ilgi alanına giren kişiler daha çok biliyor gibi geldi bana. Onun dışında yurt dışında çok büyük bir ilgi var. Biz İtalya ile çalışıyoruz. Benim rakularım İtalya'da satılıyor. İnternetten ürünlerimi keşfetmişler ve benimle çalışmak istediklerini söylediler. Bu şekilde güzel bir iş ortaklığı başladı. Tabii ki yurt dışından sanatsal ürün talep etmek Çok yaygındı ama artık Türkiye'deki sanatçıların ne kadar geliştiğini, ne kadar yoğun bir çaba sonucunda kendini ispatladığının da bir kanıtı aynı zamanda. Yani İtalya'nın Türkiye'den bir sanat eseri satın alıyor olması Türkiye'ye kazandırılmış büyük bir durum diye düşünüyorum. Yeni bağlantılar da söz konusu. Dünyanın birçok yerine ulaşacağımızı düşünüyorum.